Ya Ayhan, seni tam McGregor yaptık ha. Çok güzel oldu.
Bunlar nereye gidecek?
Bununla seni çok özel bir davete yollayacağız.
Nereye gidecek? Ne ya lan? Vallahi.
Yalan tabii tabii tabii.
Hangover neydi? Filmin adı neydi? Hangover mıydı?
He? Şöyle alayım seni bak. Şöyle gel. Şöyle gel.
Hangover'ın galasına gidiyorum nereye?
Şöyle gel. Bir elini cebine sok. Bir elini cebine, bir tanesini şöyle yan tarafa.
Yok yok yok.
Yok yok şuraya.
<laughs>
Şuraya. Şuraya. Buraya sok. Bunu buradan çıkar. Ayhan çıkar bunu buradan. Dik dur, dik dur, dik dur.
Ünal, ha kuruş abi biraz. Şey yapalım mı?
Evet. Evet.
Hangover mıydı? Filmin adı.
Hangover.
Hangover.
Hangover, bizimki hangover, benimki hangover. Bak.
Evet.
Parayı buldu değiştirmeyecekler.
Parayı bulmadık, inşallah bulmayız. <laughs> Böyle olursa. Konuşmayı nasıl değiştirecek?
Ondan sonra hepsi dürzü ne
Neyle?
Ne senin rengin? Ay ben senin sıra senin, ben şeytanlık yaptım.
Oğlum.